Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene çok enteresan, ilginç bir iş fikriyle karşınızdayım. Toptancılık yapmak isteyen bazı arkadaşlarımız varmış. Ben de onlar için toptancılık yapmak istiyorum, nasıl toptancı olurum diye bir video hazırladım. Sizler de toptancı olmak istiyorsanız burada vereceğim bilgilere dikkat ederek bu işe atılabilirsiniz. Hadi gelin başlayalım. Toptancılık yapmak istiyorsanız sizi perakende sektörüne göre daha az rekabetin olduğu bir alan bekliyor olacak dostlar. Bir dükkanda ya da online mecrada son kullanıcıya ürün satmak oldukça maliyetli bir iş. Rekabetin yüksek olması nedeniyle pastadaki payınız her geçen gün daha küçülmekte. İşsizliğin yüksek olması nedeniyle herkes ticarete girdiğinden perakende satıcı sayısı artıyor. Bu aşamada perakende satıcı olmaktansa toptancılık yapmak en mantıklı seçeneklerden bir tanesi dostlar. Tabi rekabetten sıyrılmak bu sektördeki tek avantaj değil. Bunun yanında çalışma saatleri, kazanç durumu ve tek seferde yüksek cirolar elde edilebiliyor olması en büyük avantajdır. Toptancılık yapmak isteyenler bu videoda gerekli sermaye, toptancılık çeşitleri ve kazanç durumuyla ilgili tüm detayları aktarmış olmaya çalışacağım dostlar. Öncelikle çalışma saatlerindeki avantajdan bahsedelim. Sabah yedide açılış ve onda kapanış yapan bir market ile bakkal ve marketlerde ürün satan toptancıları karşılaştıralım. Bu tarz toptancılar genellikle sabah dokuz beş açılış kapanış yaparlar. Çalışma saatleri toptancılığını yaptıkları sektöre göre düşük olmasına rağmen kazançları oldukça yüksektir. Tabii ki bu durum sadece market sektörü için geçerli değil dostlar. Tekstil merkezinde yer alan toptancılar ile herhangi bir giyim mağazasında kıyaslayabilirsiniz. Durum değişmeyecektir. En büyük avantaj ise rekabetin düşük ve müşteri sayısının çok olmasıdır dostlar. Toptancılığı sadece perakende değil aynı zamanda online olarak da yapabilirsiniz. En iyi rekabet avantajı burada karşınıza çıkacaktır. Örneğin saat almak isteyen bir tüketici ilk sırada çıkan Hepsiburada ve Trendyol nokta com gibi sitelere yönelir. Ancak toptan saat almak isteyen birisi sadece ilk sıradakileri değil tüm sitelere tek tek bakar. Farklı model ve daha ucuz bir şeyler bulmak umuduyla. Bu da rekabet açısından büyük bir avantaj yaratmaktadır dostlar. Bu sektöre adımınızı atmak istiyorsanız sizler için yüzlerce mantıklı bir neden sunabilirim. Ancak önemli olan neyin toptancılığını yapacağınız dostlar. Toptancılık çeşitleri adına seçeneğiniz çok. Bir markette yer alan birçok ürünü perakende olarak satabiliyorken her ürünü toptan satmak mümkün değildir. Örneğin bir market çorap satışı yapabilir ancak bu ürün için çorap toptancıları ile iletişime geçmesi gerekir. Bunun gibi birçok örnek mevcut dostlar. Hali hazırda bulunduğunuz sektör üzerinden toptancılık yapmak sizin için mantıklı bir seçenek olabilir. Zira bilmediğiniz bir sektörde mal alımı yapmak oldukça zorlu olacaktır. Örneğin bir iç çamaşırı üretim yerinde çalışıyorsanız toptan iç çamaşırı alım ya da satımı yapabilirsiniz. Sonuçta mevcut ürünün ne kadar üretildiğini ve nasıl alınacağı ile ilgili bilgi sahibi olmuş olursunuz. Hiç bilmeyen bir kişinin fabrikadan toptan satmak üzere ürün alması oldukça zordur. Özellikle düşük adetlerde ürün almak çok zorlayıcı olabilir.
Sektöre adım atmak için bir yol haritası oluşturmanız gerekiyor. Ne üzerine toptancılık yapmak istediğinizi belirlemek ilk seçeneğiniz olmalı. Satmak istediğiniz ürünü belirledikten sonra üreticiler ile görüşmeye başlayabilirsiniz. Bazı üreticiler alacağınız ürünlerde adet sayısına odaklanır. Düşük adetler için fiyat indirme ya da özel ürün üretme gibi bir durum söz konusu değildir dostlar. Eğer düşük adetler satın alacak kadar bütçeniz var ise üretim yapan firmaların mağazaları ile de görüşebilirsiniz. Güngören Tekstil Merkezi, Zeytinburnu ya da Merter gibi toptan satış noktalarına uğramanız gerekir. O semtte yer alan birçok toptancı aynı zamanda üretim yerinin de sahibidir. Yapmak istedikleriniz konusunda orada yer alan toptancılarla iletişime geçtiğiniz takdirde size yardımcı olacaklardır dostlar. Tabi tek seçenek bu değil, aynı zamanda fuarlarda toptancılar için en iyi anlaşma yapma yerleridir. Her sektörün kendine özgü bir fuarı mevcut. Örneğin gıda fuarı, tekstil fuarı ya da hırdavat fuarı gibi. Tüm üretici, ithalatçı ve ihracatçı firmalarıyla fuarlarda görüşmeniz mümkün. Hatta standlarına gittiğinizde sizi karşılayacak olan bölgeye özel müşteri temsilcileri vardır. Onlar aracılığı ile toptan ürün alıp satmak için anlaşmalar yapabilirsiniz dostlar. Toptancılık yapmak için gerekli olan sermaye miktarı tamamen sizin iş yapma modelinize bağlıdır. Büyük sermaye ayırmanız gereken işler olduğu gibi sermayesiz bir şekilde toptancılık yapmanız mümkün olabilir. Sermayesi bir şekilde iş yapanlara genelde aracı denilir. Özellikle dış ticaret firmalarında en iyi örnektir bu. Üreticilerle belirli bir komisyon üzerinden anlaşma yapılır dostlar. yüzde beş yüzde yirmi arası komisyon karşılığında yurt dışına toptan olarak ürün satışı gerçekleştirilir. Burada dış ticaret firmasının herhangi bir sermaye ayırması gerekmez. Aynı şartlar sizin için de geçerli. Bir dış ticaret firması olmanız gerekmiyor. İstanbul, Ankara ve İzmir dışında yer alan birçok ilde ürünleri toptan fiyatı daha yüksektir. Bu şehirde yer alan girişimciler İstanbul'daki toptancılar ile anlaşma yaparlar. Bulundukları il üzerinden sipariş ile ürün talebi alırlar. Aldıkları ürün kadar malı toptancılardan talep edip parakendeci satıcılara belirli bir komisyon ekleyerek satarlar dostlar. Bu tarz birçok örnek mevcut diyebilirim. Toptancılık yapmak için hangi sermaye modeli kullanacağınızı, satışını yapacağınız ürün belirleyecektir. Video içerisinde sadece en çok araştırılan toptancılık çeşitlerini sıraladım sizlere. Bu listeye bin farklı çeşit eklemeniz mümkün dostlar. Örneğin giyim ürünleri toptancılığında sadece tişört, pantolon, kravat ya da şapka toptancılığı yapmanız da mümkün. Zaten mantıklı olan her zaman tek ürün toptancılığına yönelmek olacaktır. Bunlar Google'da aratılan toptancılık çeşitleri dostlar. En fazla bu kategoriler aratılmış. Sizler de bunlara göz atabilirsiniz. Toptancılık yapmanın kâr marjı diğer perakende işletmelere göre daha düşüktür dostlar. Gıda ürünlerinde son tüketiciye mal satan bir marketin kâr oranı yüzde otuzlara kadar çıkmaktadır. Toptancılarda bu marj maksimum yüzde ondur ancak toptancıların para kazanmasını sağlayan yüksek ciro rakamlardır. İstoç'ta bir toptancının bir günde bir milyon liralık bir satış yaptığını görebilirsiniz. Sonuçta her gelen girişimci on bin T L ile yüz bin T L arasında mal alımı yapar. Tabi bu örnek oldukça spesifik.
Özet geçmek gerekirse bu toptancılık yapmak karlı mı değil mi diye merak ediyorsanız çevrenizde bu iş yapanları inceleyin dostlar. Toptancılık yapan ancak para kazanmıyorum diyen bir esnaf ile karşılaşmadım diyebilirim ben size. Video içerisinde yer alan birçok belge bulunduğunuz ilçe belediyesine göre değişiklik gösterir. Tabi bu belgeler fiili bir dükkan açmak istiyorsanız belediye ruhsatı almak için gerekli. Bunun dışında arabayla toptancılık ya da komisyonculuk yapacaksanız sanal ofis üzerinden vergi levhası da alabilirsiniz dostlar. Toptancılar ürünleri ya üretim yapılan yerlerden ya da aracılardan alırlar. Tabi bunun yanında toptancılara mal tedariği sağlayan firma plasiyerleri de mevcuttur. Örneğin bir gıda üretim firması tarihi geçmeye yakın olan ürünleri düşük fiyattan hatta maliyetine spotçulara verirler. Spotçular da firmaya göre daha uygun bir şekilde ürünü piyasaya dağıtır dostlar. Üreticiden mal almak için yüksek sermayeye sahip olmanız gerekiyor. Bir fabrikaya gidip bana şu kadar mal lazım diyemezsiniz. Ya toptan satış mağazasına gitmelisiniz ya da aracı müşteri temsilcileriyle görüşmelisiniz. Ancak en ucuz malı her zaman fabrikadan satın alırsınız dostlar. Bu da aklınızda olsun. Toptancılık yapmak isteyenlere bazı tavsiyeler var dostlar. Bunlar genel olarak tavsiyeler. Benden gelen bir tavsiye değil. Genel, yani bütün toptancıların söylediği bazı tavsiyeler vardır. Onları sizler için derledim. Sizi yüksek ciro rakamlarının yer aldığı bir sektör bekliyor. Ancak bu işin muhasebeleştirme aşamasına dikkat etmeniz gerekiyor. Zira yapacağınız en ufak bir hatada yüksek vergiler ödemek zorunda kalabilirsiniz. Malı alırken kazanırsınız deyimi toptancılar için geçerlidir. Bir ürünü yüz farklı fiyata bulmanız mümkün. Bu nedenle araştırmacı olmalısınız. Her yerde bağlantınızın olması size büyük bir avantaj sağlayacaktır dostlar. Bazı ürünlerde dükkan açmadan arabayla toptancılık yapmak mümkündür. Bu da size kira avantajı sağlayacaktır. Müşterinin bulunduğu noktaya direkt hazır mallarla gitmek satış yapmaya daha kolay hale getirir dostlar. Fuarları mutlaka ziyaret etmelisiniz. Direkt firma sahipleri ve temsilcileriyle bir arada görüşme fırsatını yakalarsınız. Üstelik tek bir fuarda iki yüze yakın firma görmeniz mümkün. Bu tarz fırsatları kaçırmayın dostlar. Online olarak toptancılık yapmak kazancınızı daha da yükseltecektir. Artık birçok tüketici ürünlerini online olarak temin etmeyi tercih ediyor. Nedeni ise dükkandan çıkıp ürün bakma fırsatları olmayışından dostlar ya da e, kendinde o özgüveni bulmayışından da kaynaklı olabiliyor. Mesela size çok basit bir örnek vereyim. Kendimin, yani benim sattığım bazı ürünler var internet üzerinden. Bu ürünleri araştırırken, yani ilk, ilk almak istediğimde internetten araştırdığımda bu ürünle ilgili yüzlerce karşıma e, ürün çıktı. Ve hepsinin fiyatı farklı. Yani bir ürün mesela kırk dokuz liraydı bir yerde, bir ürün otuz dokuz liraydı. Arada dokuz lira on lira bir fark olmuştu. Gerçekten ben dedim ki nasıl oluyor yani bu ya? İkisi de toptancı bu arada İstanbul'da. Ee, nasıl oluyor dedim bu kadar fark, anlamadım. Kendim yürüyerek dolaştım bu toptancıları ve daha ucuz olduğunu gördüm. Araştırmacı ve sizin dolaşmanız gerekiyor dostlar. Sizin biraz daha böyle işin içine girmeniz gerekiyor. İnternetten tak sipariş verip evinize yüz elli tane iki yüz tane ürün getirtebilirsiniz. Yani fabrikadan almayıp internetteki toptancılarla çalışarak daha az ürün getirip internet üzerinden, e-ticaret üzerinden satışını yapabilirsiniz. Ya da işte Instagram üzerinden satışını yapabilirsiniz.
Ama burada siz kendinizden biraz ödün verip dolaşırsanız, dışarıya çıkarsanız, kendi şehrinizde olmayan toptancılarla iletişime geçerseniz ya da işte ne bileyim İstanbul'da yaşamıyorsunuz ama İstanbul'da bir arkadaşınız var. Sizin için toptancılarla görüşebilir. Oradaki ürünlerin fiyatlarını alabilirsiniz. Yani bu toptancılık olayı biraz değişik dostlar. İnternette ürünlerin fiyatı çok pahalıyken yerel mağazalarda daha uygun olabiliyor. Ee, ben burada bir bardak ürünü almıştım. Bu bardak dediğim gibi işte e, bir toptancıda kırk dokuz liraydı, bir toptancıda otuz dokuz liraydı. Yerel bir mağazaya gittiğimde yirmi sekiz yirmi yedi liralara kadar buldum bu ürünü. Birinci ağızdan insanlarla pazarlık yapmak ve birinci ağızdan toptan ürünleri almak gerçekten daha avantajlı oluyor. Ama şöyle bir şey, ben bu araştırmacı olmasaydım, mesela siz de toptancısınız, kırk dokuz liraya ürünü koydunuz. Ben de işte dolaşmayı sevmiyorum, hemen elime gelsin istiyorum, ben bunu kırk dokuz liraya alıp işte yüz liraya pazarlarım gibi düşüncem olursa ben o ürünü ilk girdiğim e-ticaret sitesinden alırdım. Siz de toptancı olsaydınız sizin de kazancınız yüksek olurdu. Yani birisi yirmi beş liraya satıyorsa demek ki o ürün piyasaya on liradan beş liradan dağıtılıyor dostlar. O yüzden toptancıları da burada e, yüksek karlar elde edebiliyor. Birisi beş liralık ürüne yirmi beş lira fiyat veriyorken diğeri kırk dokuz liralık, kırk beş liralık gibi bir fiyat oranı yükseltebiliyor. Bu noktada dediğim gibi buradaki kazanç çok fazla artış sağlayabiliyor. Elimden geldiğince size toptancılık nasıl yapılır, nasıl toptancı olur anlatmaya çalıştım. Şuradan bir yerlerden kanala abone olursanız bu tarz içerikler her zaman kanalımda var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar.